Şimdi bugün yepyeni bir gün başlayacak ve moralli çıkmamız lazım. Ee, herkes altın değerinde o sayısını takıma getirmesi lazım. Canımızı dişimize takacağız. Sadece bana ve Nobre'ye yük binmemesi lazım. Çünkü ne olursa olsun en iyi olduğumuz oyunda bile bir hatada hediye ediyoruz karşı takıma. Ve gerçekten bizim kaybetme şansımız yok.
Yani dün aslında çok keyifle başlayan e, bir yarıştı. Güzel bir parkur. E, mücadele ettim ama sayı alamadım. E, fakat dün günün adamı Nobre'ydi bence. Son sayıyı alarak. Nobre geri döndü. Onun da hakkını vermek lazım. Bununla birlikte Nobre sürpriz sayı verdi. Nagihan da bence sürpriz sayı verdi. Herkes bir sürpriz sayı verdi enteresan bir şekilde. Sercan olsun vesaire. Hani garanti sayı alacak dediklerimiz sürpriz sayılar verdi. E, demek ki bunlar da olabiliyormuş. E, hiçbir zaman rakibi küçümsememek lazım. Bunu hep birlikte hem deneyimlemiş hem öğrenmiş olduk.
Bugünkü oyunda bence düne göre daha iyi yeneceğiz. Çünkü dün çok sürpriz isimler sayı kaybetti.
Evet.
Ve bugün aynı hatalara düşmeyeceğimize inanıyorum.
<clears throat> Mantıklı.
Ve bugün onları farkla yeneceğiz bence.
Rehavete kapılmadan
Kesinlikle en önemlisi.
daha hızlı.
Dün yüzde yüzümü verdiysem bugün yüzde iki yüzümü vereceğim. Çünkü dün, dün çok iyi geldim, sonra bir sendeledim, düştüm o tam o denge parkurundan önce Ramazan'a karşı, yoksa öndeydim.
Güzel. Bir de beni şey çok rahatsız ediyor. Bir şey söylüyorum ortada. Bir konu atıyorum. Diyorum ki arkadaşlar dün çok sürpriz sayılar vermemize rağmen biz kazandık. Yani şans bizden yana değildi ama kazandık. Bugün aynı stratejiyle gidersek daha iyisini yapacağız. Can Berkay direkt başlıyor. Ben şu yüzden yenildim, ben bu yüzden. Ya senin niye yenildiğini tartışmıyoruz.
Yani atışlarım da çok kötü değildi, gayet şeydim. Bir tek o fileye mesela onu bir daha yapmayacağım. O filede o kum torbası kalıyor ya mesela. O kum torbası kalınca o filede oradan almayacağım.
Hı.
Üçüyle devam edeceğim abi. Hepsi kalmadığı sürece. Çünkü çok zamanım kaybettirdi o. Aynı şey.
Ya genel olarak aslında ben söyledim. Sadece sen değil. Mesela Nobre, Sercan.
Yo yo evet.
Yani senin kaybın üzerine bir şeyde hepimiz kaybettik. Tek tek neden kaybettiğimizi açıklarsak burada akşam olur.
Hepimiz kaybettik. Aynen öyle.
Hiç beklemediğimiz isimler kaybettiği için üzerine böyle bir şey yaptım. Hani aynı anı canlandırmaya, o ana gitmeye, kayıp konuşmaya gerek yok aslında.
Aynen.
Bu daha çok bizi demotive ediyor çünkü.
Şey yo yo demotive etmiyor. Ben bunu bugün yüzde iki yüzümü arttıracağım. Bunlara dikkat edeceğim.
Evet, bu kadar bence.
Bu kadar. Aynen.
Hani dünün niye oldu, öyle oldu, dengede düştüm, şurada oldu.
Aynen. E tabii ki aynen. Onlar evet.
Gerek yok buna.
Evet. Onlar beni güçlendiren, motive eden şeyler.
Dün gitti, bugün önemli.
Şimdi arttıracağım bunları hepsini.
Dün gitti, bugün önemli.
Evet, evet. Dün
Aynen her şey bugün.
Biz
bitti gitti.
Dün bitti.
avanta, avantaj var ama Bir sıfır napade preka vantagem kenarda bir sıfır sıfır olacak.
Bugündeyim. Bugün güçlüyüm. Aynen öyle.
Kesinlikle. Nobre gelip anlatsa ben onu böyle oturur dinlerim. Çünkü merak ediyorum Nobre'nin neden yapamadığını. Nobre bizim şu an en iyimiz. Şu an Nobre iki takımın da en iyisi bana göre. Hemen oradan atlıyorsun. Sonra diyor ki beni dışlıyorlar. Seni dışlamıyoruz. Seninle sohbetten kaçınıyoruz artık. Çünkü sürekli kendinden bahsediyorsun. Seda da sen de. Sürekli kendinizden bahsediyorsunuz. Gerçekten burama geldi artık. Ben Nagihan gibi sinir krizi geçirmekten çok korkuyorum. Öyle, öyle huylarım yok Allah'tan da. Ee, başka şeyler olabilir. Daha çok ürkütüyor beni onlar. O yüzden e, umarım bu çocuklar düzelir artık ya. Gerçekten bir noktadan sonra çünkü tahammül biraz yukarılara tırmanıyor böyle o Hindistan cevizlerinin tepelerinde geziyor. O yüzden e, bize dua edin. E, tahammülümüz biraz insin. Çok yukarıda. <laughs> Dün biz bayrak yarışında kazandık. Bugün e, farklı onları yenmek istiyoruz. Umarım oyun tam bizlik oyundur. Allah'ım lütfen elim elimin atışlarına isabet ver. Bana yardım et. Bana yardım et. Dün geceden sabaha kadar, bak bu saate kadar dua ediyorum. Atışlarıma isabet ver Allah'ım diye. Çok istiyorum kazanmak. Takıma karşı sorumlu hissediyorum kendimi. Kaybedersem Nagihan benim. Bak ben tahmin bile edemiyorum neler yapacağını bana. Haksız da değil. Kadın dünyanın oyununa çıkıyor. Dünyanın oyunu kazanıyor. Ben kaybedersem kendimi o kadar kötü hissederim. Dünya başıma yıkılır. Ya o an bu an değil. Allah'ım lütfen bir şey bir şeyse bir şeye kızdıysan bugünden çıkarma lütfen. Yalvarırım, bir şanssızlık yaşamak istemiyorum. Ee, çünkü o yükün altında ezilmek beni gerçekten ezecek. Ezilirim. Ee, çok önemli bizim için. İnşallah yapacağız bu işi.
Rehavet yok. Takımın morali yerinde. Ee, yani bence olması gerektiği e, detaylarda herkesin psikolojisi. Burada hala e, kendini daha iyi göstermek isteyen arkadaşlarımız var. Bu iyi bir şey.
Survivor iki bin yirmi altıda süper ödülün ikinci ayağına hoş geldiniz.
Tabii ki ikinci gün kritik gün. Bugün ödülün sahibini öğreneceğimiz gün. Dün gerçekten şunu söyleyeyim, mükemmeldiniz. Nobre Ramazan karşılaşması inanılmazdı. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ramazan atışlarda önde. Sercanlar bir an arkasını döndü. Kaybedecekler zannetti. Geriye doğru yürüyorlardı. Ramazan'ın orada iki küpün arasından kum torbası geçti. Nobre arka arkaya atışlarını yaptı. Sayıyı aldı. Saniyelik bir oyun geçişi izledik. Ama sizleri tebrik ediyorum. Şöyle birazcık geriye döneceğim Ramazan. Nerede yanlış yaptınız sence?
Yani şöyle, e, aslında dün ben kendime çok inanıyordum. E, hatta Osmancan'la Best of'a sen mi çık ben mi çık e, muhabbeti olmuştu. Hani bende şöyle bir şey var. Bir insan biraz isteyince ben de hani ben gireyim diye kıramamak gibi bir şey var. Tamam sen gir dedim. Yoksa dün kendimi çok iyi hissediyordum. Sonra e, bayrak e, oyununda yani ben yüzde yüz kendimden emindim, alacağıma inanıyordum. Ama e, bu zamana kadar hep bireysel spor yaptığım için mesela ben kendim bir maçı kaybettiğim zaman yani kendi kendime kızıyorum. Kendi kendime kendimi suçluyorum. Ama dünkü oyunda e, bir takımı temsil ettiğim için bu beni daha çok yıktı. Daha çok üzdü. E, çünkü orada büyük bir stresin altına giriyorsun. Büyük bir sorumluluk alıyorsun. E, yani çok stres yaptım. Yani olmadı. Yani çok güzel atıyordum. Bir anda atamamaya başladım. Anlamadım yani. Nasip değilmiş. Bilmiyorum, hani kimseye de bir şey söylemek istemiyorum.
Aranızda ne konuştunuz?
Mesela bizden Best of'a kırk gündür buradayız. kırk gündür belki de otuz sekiz kere ben çıkmışımdır. Yani ben dünkü kadar hiç stres olmadım. Dünkü kadar böyle elim ayağım birbirine dolaşmadı. O da ee, bazı durumlardan dolayı ben ilk defa kendimi böyle stresli hissettim. Aramızda da Osmancan'la bir diyalog geçti. Hani bana bir en az üç dört kere emin misin, emin misin, emin misin diye sorması açıkçası beni rahatsız etti ve daha çok beni strese soktu. Ee, ondan dolayı e, tabii ben onu suçlamıyorum kesinlikle, o böyle o dediği için oldu demiyorum.